Merhabalar, ben Şeyda Eruyar. Necmettin Erbakan Üniversitesi Psikoloji Bölümünde doktor öğretim üyesi ve bölüm başkanıyım. Öncelikle bu sene sınava giren tüm öğrencilerimizi böyle zorlu bir süreci tamamladıkları için tebrik ediyorum. Necmettin Erbakan Üniversitesi Psikoloji Bölümü olarak öğrencilerimizle ilk kez 2020-2021 güz döneminde buluşuyor olacağız. Bölümümüz Köyceğiz Kampüsü içerisinde konumlanmış olan Sosyal ve Beşeri Bilimler Fakültesi bünyesinde yer alan dinamik ve akademik anlamda güçlü bir bölüm olarak kurulmuştur. Bölümümüzde deneysel psikoloji, gelişim psikolojisi, sosyal psikoloji ve uygulamalı psikoloji anabilim dallarında eğitim ve araştırma faaliyetlerimizi yürütmekteyiz. Psikoloji bölümü olarak her biri doktora derecesini yurt içi ve yurt dışındaki nitelikli üniversitelerin psikoloji bölümlerinden almış bir eğitim kadrosuna sahibiz. Bölümümüzün en güçlü taraflarından bir tanesi akademik kadromuz. İkincisi de eğitim dilinin en az %30 oranında İngilizce olmasıdır. Öğrencilerimiz bir sene sürecek İngilizce hazırlık eğitiminin ardından bölümümüzde lisans derslerini almaya başlayacaklardır. Bu sayede uluslararası literatürü ve güncel gelişmeleri takip ederek kendini sürekli yenileyebilen mezunlar yetiştirmeyi hedefliyoruz. Bölüm olarak biz geniş ders repertuarının yanında staj ve araştırma uygulamaları ile öğrencilerimizi hem kuramsal alanda hem de uygulama alanında geliştirmeyi amaçlıyoruz. Mezun olan öğrencilerimiz psikolog unvanını alarak pek çok devlet kurumu ve özel sektörde geniş bir çalışma alanına sahip olacaktır. Mezunlarımızın danışmanlık merkezleri, hastaneler, ruh sağlığı merkezleri, araştırma şirketleri, huzur evleri, psikoteknik laboratuvarlar, çocuk ve aile mahkemeleri gibi kurum ve kuruluşlarda çalışma imkanları olacaktır. Aday öğrencilerimizi Necmettin Erbakan Üniversitesi'nin ve Konya'nın bir parçası olmaya davet ediyoruz. Biz güçlü akademik kadromuzla ve zengin müfredatımızla öğrencilerimizi karşılamaya hazırız. Görüşmek üzere, hoşça kalın.